Bazı erkeklerde gömülü penis durumu söz konusu. Bu doğuştan olabildiği gibi daha sonradan kilo alımıyla birlikte, yağlanmayla birlikte de yine penisin suprapubik bölge dediğimiz bu göbek altındaki bölgenin içine doğru gömülü olduğu durumu kastediyoruz. Yani bu tip durumda çoğunlukla penis doğuştan olarak normal bir boyuta sahip olmakla birlikte penisin vücudun dışından görüntülenebilen kısmında bir düşüklük saptanıyor ve bu nedenle de gömülü penis olarak isimlendiriliyor. Yani dıştan bakıldığı zaman az bir kısa bir penismiş gibi görülüyor ama gerçekte doktor ölçtüğü zaman normal ölçüm boyutları arasında tespit ediyor ama vücudun dışından görünen kısmı az olduğu için bunu gömülü penis olarak isimlendiriliyor. Özellikle genç bireydeki hastalar çoğunlukla cinsel birliktelikten korkma ve kaçınma yönünde davranışta gösteriyorlar. Hatta bu sebeple çok uzun yaşlara kadar, kırklı ellili yaşlara kadar evlenmeyen hastalarımı hatırlıyorum. Bunlar bir şekilde korkup, tedirgin olup evlilik süreçlerini de uzamaya bırakıyorlar. İşte tüm bu faktörlerin azaltılabilmesi açısından, yani sadece fiziksel olarak mesela işemeyi daha kolay hale getirme, idrar yaparken penisi rahat bulma ya da ilişki sırasında daha kolay penetrasyon sağlama gibi fiziksel kolaylıkları yanı sıra gömülü penisin tedavi edilmesi, gömük penisin tedavi edilmiş olması aynı zamanda kişideki bu özgüven eksikliğini gidererek korkuların da ortadan kalkmasına dolaylı olarak yardımcı olacaktır. Nitekim kendi klinik deneyimlerimiz de öyle. Klinikte bu sebepten ötürü cerrahi işlem uygulayıp penislerinde uzama ve kalınlaştırma sağladığımız bireyler daha önceden cinsel ilgileri çok daha az iken kendilerine olan özgüvenlerinin artması sebebiyle cerrahi sonrasında bu özgüven artışı onların libidolarını da artırmakta ve beraberinde ereksiyon kalitelerini de güçlendirmektedir.